1934 doğumlu Kırcaali, Bulgaristan Kırcaali doğumluyum. 1950 senesinde Devletler Anlaşması ile merhum Adnan Menderes döneminde Bulgaristan'dan ana vatana, Türkiye'ye, Balıkesir'e göç ettik. Evvela ailemle birlikte Sirkeci'ye geldik. Sirkeci'de bizi misafir ettiler. Oradan vapura bindik. Vapurla Bandırma'ya geldik. Bandırma'dan da trenle binip Balıkesir'e geldik. Balıkesir'e trenden indiğimiz zaman istasyon bu Milli Kuvvetler Caddesi sanki dopdolu oldu. Kalabalık bir kafileydik. Hanımların ellerinde sepetler, kucaklarında çocuklar. Beylerin ellerinde tahta bavullar. Bir kalabalıktır gidiyor. Yani Milli Kuvvet Caddesi'ni adeta doldurduk. O zaman hiç unutmuyorum. Kenarlardan, yol kenarlarından Balıkesirliler, muhacirler geliyor gibi sözler söylediler. Yani hiç hatırlamıyorum. Onu unutmuyorum yani, hatırladım. Buradan bizi Fatih Camii'nin arkasındaki Kaya Camii bahçesine, avlusuna götürdüler. Orada odalara yerleştirdiler. Ve orada yemekler kaynıyormuş, kazanlar kaynıyordu, yemekler verdiler. Balıkesirler bize hiç unutamıyorum. Hani hepsinden Allah razı olsun. Çok güzel bir muamele ettiler. Çok bizi iyi karşıladılar. Hiç unutmam yani. Şimdi kardeşim, muhacirlik yaşamayan bilmez muhacirliği. Yani baştan geçmeyi bilemez. Doğduğunuz, büyüdüğünüz yerleri, varsa konağınızı, varsa evinizi, barkınızı, tarlanızı, tablanızı, efendime söyleyeyim, büyüklerinizin mezarlarını, çocukluk hatıralarınızı, her şeyinizi bırakıp geliyorsunuz yepyeni bir hayata başlamak üzere. Yani kolay değil yani. Zorluklar çekiyorsunuz. Kolay değil yani. O bakımdan yani muhacirliğin zahmetli tarafını yaşayan bilir. Buraya geldiğimiz zaman işte bu şeyden sonra Kaya Camii'ndeki misafirhaneden sonra biz kendi akrabalarımızın evine, bazıları da kiralara gitti muhacirler. Hemen kısa zamanda sonra devletimiz sağ olsun, Allah razı olsun, Oruç Gazi Mahallesi ile Plevne Mahallesi iki mahalle meydana getirdi. Birer katlı daire evler yaptı. Bunlar bir kurayla çekildi ve bu gelen muhacirlere bu evler verildi. Halihazırda Gazi Osman Paşa Mahallesi'nde tek katlı evlerde yaşayan hemşerilerimiz var yani. Onun için devletime müteşekkirim. Allah razı olsun. Hakikaten bize o an için bizim muhacirler öyle. Başımı sokacak yerim olsun der muhacir. Yani öyle o zaman için o evler verilmişti. Şeyden sonra Balıkesir'e çarşıya çıktığım zaman gördüğüm manzara, çarşı bomboş meydanda her yer kiremit, bir dozer çalışıyor. Bize söylediler zaten.
Biz Balıkesir'de 3 Ağustos'ta büyük bir çarşı yangını olmuş. Biz Eylül ayında geldik. Bir ay sonra gelmişiz yani. Gördüğüm manzara hakikaten öyleydi. Bir her yer kiremit, yanmış tahtalar ve bir dozer temizlik yapıyor. Şimdi söylediklerine göre bir çatapat diyorlar. Hani mantar tabancasının şeylerinden o çatapatlardan bir dükkanda, Paşa Camii tarafında bir dükkanda alev alıyor. O gündüz alevi söndürüyorlar. Fakat tam sönmemiş. Gece tekrar alevleniyor ve ertesi gününe kadar sarkan bir 4 Ağustos'a kadar sarkan bir çarşı yangını oluyor. Balıkesir çarşısı o zaman için çok güzel bir Osmanlı çarşısıymış. Arasta arasıymış. Bakırcılar arastası, pabuçlar arastası, kahveci arastası diye arasta arastaymış. İşte o zaman için o güzelim çarşı iki tane şadırvan var. Büyük küçük şadırvan. Hepsi beraber birçok dükkan yanmış. Birkaç dükkan kalabilmiş. Bunların içinde söylediklerine göre bana söylenen bir rakam var 700 küsür. Bir rakam var resmi rakama göre 300'e yakın. 266 dükkan. Oysa söylediklerine göre birer metrekare, birer metrekare ayakkabıcı tamirciler dükkanları varmış. Sık sık doluymuş yani. Bir rakam 700 küsür. Bir rakam da işte resmi rakama göre 266 veya 300'e yakın bir dükkan yanmış diye söylediler. Ondan sonra efendim söyleyeyim ben niye yalan söyleyeyim? Önce garsonluk yaptım, elektrik çıraklığı yaptım. Birçok yerlerde çalıştım. Yani insan bir zorlanıyorsunuz tabii. Daha sonra bir akraba vasıtasıyla sokak fotoğrafçılığına başladım. Bütün işlemlerin yani resmi daire işlemlerinin çoğunu bu makineler görmüştü senelerce. Ve ne gibi? Evlenme muamelesi için, tapu muamelesi için, nüfus muamelesi için fotoğraf lazım ya. O fotoğraflar ile resmi dairede olduğu için bu makineler bu işleri görmüştür. Yoksa o zaman için teknoloji makine yok. Yani bunlar alemünit makine dediğimiz şu makineler o işleri görmüş. Evvela ben bununla çalıştım. Daha sonra stüdyoya girdim yani. Bir gönderdiler stüdyoya. Böyle tanıştık fotoğrafçılarla. Paşa Hamamı'nın arkasında buyurun. Orada Foto Emek diye Fevzi Camcıoğlu diye bir ustam vardı benim. Ben orada ilk defa fotoğraf orada başladım. Orada başladım ve oradan işte stüdyo işine yavaş yavaş devam ettim. Makineye, bana ustam makine verirdi. Biz pazar günleri Atatürk Parkı'na giderdik. Orada fotoğraflar çekerdik. O zaman makine yok kimse. Herkes çayıra oturur, yeşille oturur, çimenlere oturur. İki kişi yan yana fotoğraf çektirdi. Bir de hala işte ben de üzülüyorum tabii. Hala da şu anda yerinde yok. Atatürk madalyonu vardı orada ufak böyle bir. Atatürk'ün portresi vardı. Bir meydanı vardı. O meydanda bütün Balıkesir'in resmi okulların resmi merasimi orada yapılırdı. Orada herkes hatıra merdivenliydi burası böyle. Orada herkes fotoğraf çektirdi. Bir de orada fotoğraflar çekiyorduk. Hayır böyle işin içine, fotoğraf içine girdim başladım kardeşim.
Evet, tabii günler geçtikçe fotoğrafın içinde hayatımı yaşamaya başladım. Stüdyo fotoğrafçılığı, o zamanki fotoğrafçılık çok zordu. Biz kırmızı lamba karşısında çalıştık, karanlık odada çalışırdık. Aranjörler vardı böyle. Zorluklar içinde çalıştık çok. İlk andaki fotoğraflar, yani fotoğraf çalışmaları hakikaten karanlık bir odada çalışıyorsunuz. Aydınlığa çıkamıyorsunuz yoksa fotoğraf kağıtları yanıyor. Aydınlık kağıda çıkardığınız zaman. Yani onun için bunu kırmızı lamba içinde, kırmızı lamba önünde birinci, ikinci banyolar olmak suretiyle, banyolarda çalışmak suretiyle fotoğrafı meydana getiriyorsunuz. Bunun işte bütün aşamalarını, yani hepsini öğrendikten sonra daha ileriki günlerde kendime fotoğraf stüdyosu açtım. Kısmet oldu. Ve bu stüdyodan sonra sergiler açmaya başladım. Yani mesela Türkiye'de Balıkesir'imden başka Türkiye'de ilk defa köyde fotoğraf sergi açan benim. Üçpınar köyünde bir köy düğünü esnasında fotoğraflarımı duvara koydum. Bütün köylü duvarda fotoğraflarımı da izledi. Ve orada Türkiye'nin ilk köy fotoğraf sergisini açmış oldum yani. Daha sonra işte bu fotoğraf sergileri hep devam etti. Biz bunları daha sonra BASAF olarak da yaptık. Balıkesir Sanat Fotoğraf Derneği olarak da yaptık. Köylere gittik. Ama evvela işte ben bu fotoğraf sergilerini bu şekilde kendim açmaya başladım. Çalışmaya da başladım. Kendi stüdyomda çalışmaya başladım. Hayatım artık fotoğrafı içine iyice fotoğrafa derdi. Çevrem oldu, eşim dostum oldu. Türkiye fotoğraf sanatçılarıyla tanıştım. Onlar gelip gittiler. Ben sergilere katıldım, yarışmalara katıldım. Ödüllerim oldu. Yani böyle artık ne diyeyim, bayağı fotoğrafı içinde artık hayatım fotoğraf oldu yani diyebilirim. Balıkesir'de Tek Yaprak Ateş Gazetesi diye bir gazeteci abimiz vardı. Cahit Albayrak. Ona Topal Cahit diyorlardı. Abimiz Tek Yaprak gazete çıkarıyordu. Ateş Gazetesi. Bu devlet tiyatrosu çalıştığı için devlet tiyatrosunun sanatçıların hepsi bunu tanırlardı. Buraya turneye, tiyatro turnesine gelen devlet tiyatrosu sanatçılarını Cahit abi bana hep getirirdi. Çoğunu bana getirdi. Onlarla hem tanıştım hem onlara birer portre fotoğraflarını çekmek nasip oldu. Bilahare göstereceğim şimdi size, göreceksiniz onları. Onların fotoğraflarının içlerinde kimler yok ki? Ha, bir kısmını burada turneye gelince çektim. Bir kısmını da İstanbul'da tiyatro ustası Ali Ulvi diye bir tiyatro ustası vardı. Bunun kendi tiyatrosu vardı. Buraya bir gelişimde beni çağırdı İstanbul'a. Ben makinemi aldım. Şu makinemi aldım. Doğru İstanbul'a gittim. Orada onlara prova arasında bütün prova yapan gençlere fotoğraflarını çektim. Bunlar arasında Perran Kutman var. Perran Kutman var. Müjdat Gezenler var. Bir de şey var. Kemal Sunal dahi var. Onları burada göstereceğim size yani. O da benim için bir onurdur. Hem kendileriyle tanıştım hem de fotoğrafladım kendilerini. Yani bunlar işte çok devlet tiyatrosu sanatçıları var. Onların yanında hepsi tiyatro sanatçısı, sinema sanatçıları var içlerinde. Hemşehrilerimiz var. Tamer Yiğit, Salih Tozan, Necdet Tosun var. Bunları hepsini size göstereceğim yani.
Kendime göre bir tek ışık. Bizde fotoğrafta ışık çok mühim. Yani hakikaten bizde fotoğrafta yani ışık ön plandadır yani. Işığı seçmek, ışığı görmek, ışığı düşürmek, ışıklı yeri görmek, ışığı nerelere yerleştirmek gibi. Ve bu portrelerde genellikle şimdi halihazırda şöyle diyor, Ahmet abi senin çekimin derler bana. Yani bir kendime göre bir siyah beyaz türde bir çekim tekniği mi diyeyim artık kendime has yani bir çekimler yapmaya çalıştım. Halihazırda da çektim fotoğraf. Hala öyle çekiyorum fotoğraflarımı. Onları göreceksiniz fotoğraflarda. Ara Güler bile buraya geldi. Fotoğraf çektim Ara Güler'e. Ara Güler bana fotoğraf çekti. Ben fotoğraf çektim ona burada. Yani bunlar bir saniye elbette ki bir heyecanlanıyorsun. Çünkü adam hepsi Türkiye'nin isim insanları fotoğrafta. Bana göre tabii. Yani çok mutlu oldum. Onları hem tanıdım hem fotoğrafladım yani. Balıkesirli aileler bayramlarda adet haline gelmişlerdi. Aile, diyelim ki çocuğu askeri harp okulunda okuyor yahut da askeri lisede okuyor yahut deniz okulunda okuyor. Elbiselerini giyerler çocuklar. Aile gelir bize ille Balıkesir fotoğrafçıları fotoğraf çekiyor. Ailece fotoğraf çekirler. Anne baba oturur, çocuklar arkaya sıralanır. Bu bir adet haline gelerek haline gelmişti yani. Yani bu hakikaten herkes bir evlerde bugün artık bir hatıra haline gelmiş ve bir arşivdir yani bugün için. O yaştaki çocukların resmi elbiseleriyle, üzerinde elbiseleriyle ailece çekilmiş fotoğraflar adet haline gelmişti. Biz bayramda bunları çekip hazırlamasını bir ay, iki ayda anca verebilirdik yani. Çok çok çekiliyordu. Böyle bir adet vardı. Bugün artık öyle bir şey yok. Bugün maşallah herkes fotoğrafçı, herkes elinde birer telefon var. Herkes çekiyor. <laughs> Foto emekte çalıştım sıra yeni geldiğim zaman. Yani fotoğrafta yeni başladığım zamanlarda ustam çok heyecanlı olmayan bir insandı. Bana en yakın zamanda bak film böyle takılıyor, şase böyle çekiliyor, fotoğraf böyle çekiliyor diye bana kısa zamanda gösterdi, öğretti. Ve bir gün dedi ki al şu makineleri fotoğraf çekmeye gideceksin dedi. O zaman böyle bir tek makine olmuyor ki. Böyle sehpalı makine var. Ondan sonra lambalar var. Bir büyük lamba, küçük lamba var. Şaseler var. Yüklendim hepsini. Oldum şey gibi böyle yani. <laughs> Asker gibi. Ve Hacı bir okulun yanında bir eve gittim yani. Evi buldum. Bana göre ev çok sosyetik bir evdi. Sonra öğrendim ki bir asabi mütehassıs bir albayın eviymiş. Sünnet fotoğrafı çekilecek. Yatak var. Sünnet yatağı var. Çocuk sünnet yatağında oturuyor. Ben de bütün misafirleri, evdekilerini yatağın arkasına böyle sıraladım. Hep herkesi. Makinemi koydum, lambalarımı yaktım, ayarımı yaptım. Tam çekeceğim. Tam çekeceğim sırada herkes kahkahayla gülüyor Hüsamettin Bey. Nasıl gülüyorlar ama? Allah Allah, niye gülüyorlar? Bir türlü yakalayamıyorum niye güldüklerini. Duruluyor mesele. Tekrar şimdi tekrar çekeceğim sırada yanına gel. Kah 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 hepsi gülüyorlar. Ben bir türlü niye güldüklerini yakalayamıyorum. Baktı o zayıf bir asabi mütehassıs albay adamcağız, evin babası. Benim anlamadığımı anladı. Bana dedi ki evladım sen bize kıpırdamayın de dedi. Ben meğersem işte Bulgaristan şivesiyle tepişmeyin çekiyorum diyormuşum.
Oradan kızı yani benim yanımdan geçerken ondan sonra anladım meseleyi. Yanından geçerken ayol biz hayvan mıyız, bize tepişmeyin diyor dedi. Ha dedim, demek ki burada bu laf kullanılmıyor. Biz Bulgaristan'da bunu kullandığımız bir laftı yani. Böyle bir hatıram var. Çok mahcup olmuştum. Çok utanmıştım. Ama ne yapayım işte orada şive farklarından ötürü. Ve yeni de gelmişim zaten 17 yaşlarında 18 yaşlarında bir genç çocuksun. Öyle bir şeyim var başımdan geçmiş. <laughs> Üzüldüğüm bir hatıram vardır yani. Fotoğrafı çekerken bir duygu yüklü değilseniz olmaz yani. Fotoğrafı hani fotoğrafçı için derler ya, bakarken görecek adamdır. Baktığın yerden bir şeyler göreceksin. Onu görerek, çekerek bir heyecan yoksa, onda bir ne bileyim duygu yükleyemiyorsan ona, sevgi veremiyorsan ona, o fotoğraf sıradan bir fotoğraf olur yani. Şimdi dedim ya, ışık çok mühim bir bakıma. Hani gene ışık arayacaksın. Çünkü zaten bir İngiliz bayan fotoğrafçı öyle demiş. Tek çekilen kare en tehlikeli karedir demiş. Onun için bir fotoğrafın etrafında birkaç yerinden dolaşacaksın. Bir karede bırakmayacaksın işi. Çünkü buradan ışık daha iyidir. Işık buradan daha iyidir. En güzel ışık olanı çekmekte fayda var. Yani müsaitse durumunuz birkaç kare çekmekte yarar var yani. O bakımdan hani heyecanımı, o fotoğraf heyecanını herkes duyarak çekmeli, severek çekmeli, hissederek çekmeli diye söyleyebilirim. Böyle karikatür sanatında da genellikle fotoğrafçı olmam nedeniyle bana söylüyorlar arkadaşlar. Ahmet abi bunu sen yapıyorsun. Fotoğrafla karikatürü veya karikatürle fotoğrafı birleştirip kolaj denen bir türde çalışmam var benim. Yani Türkiye çapında bunu halihazırda çalışıyorum, yapıyorum. Ödüllerim var dediğiniz, buyurduğunuz gibi. Severek yapıyorum, yapabildiğim kadarıyla. Alaylıyım ama severek yapmaya çalışıyorum işi. Ve birçok ödüllerim var, birçok kitaplara giren yerlerim, uluslararası yerlerde girmiş karikatürlerim var. Albümlere girmiş yerlerim var. Mesela Metiye gibi olmasın ama mesela 2 sene Belçika'da bir mizah fotoğrafı yarışmasında tek başıma Türkiye temsil ettim. Kimse yok, bir ben varım. Ya katılmamışlar ya eğlenmişler. 34 tane ülke var. 38 ülke var. 2 sene arka arkaya. O ülkenin içinde Türkiye'de bir benim ismim var. Mizah fotoğraflarında. Yani bu bana has bir şey olmuş. Karikatürle bitişik, böyle birleşik kolaj. İşte onda birkaç numune var. Onları size göstermek isterim. Böyle bir çalışma turum da var. Hala da çalışıyorum ve çok da severek çalışıyorum. Yarışmalara katılıyorum. Ve bazılarının yarışma neticeleri var. Heyecanla bekliyorum onları, netice nedir diye. Fotoğraf çekmeyi hiç bırakamıyorum. Fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Karikatürü de çok seviyorum. Yapabildiğim kadarıyla kendi elimde. Ama bir hakikaten bir kariyerim yok ama alaylı olarak da olsa Türkiye çapında hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ahmet abi bu işi sen yapıyorsun demeleri hoşuma gidiyor yani. Bayram yerlerinde genellikle çocuklar ekmekli sucuk, muhallebiler satılır. Oradaki paraları harcarlar yani. Çok güzel bir bayram yerlerinde sancaklara binerler. Öyle güzel bir bayram yerlerinde vakit geçirirlerdi. Bir de bayram yerlerinin olmaz olmazı olan, o zaman için çok meşhur olan Cambaz Osman, Cambaz Ali gelirdi.
Bunlar böyle çadırları vardı. O çadırların içinde ipin üzerinde gösteri yaparlardı. Ki hakikaten Balıkesir için o zaman için onlar çok meşhurdular. Aynı zamanda dansöz de oynatırlardı. <laughs> Onların şeyin içinde. Oralara, o Balıkesirler için onlar çok Cambaz Osman'a, Cambaz Ali'nin şeyi bayramlara apayrı bir renk katardı. Çok güzel bir olaydı orası. Buyurduğunuz gibi hakikaten Allah'ın verdiği sağlıkla bugüne kadar dolu dolu bir yaşam yaşadım. Fotoğraf içinde, dünyası içinde oldum. O dünya içinde tanındım. Tanıyanlar oldu. Yazan çizenler birçokun ansiklopedilerde çalışmalarım var. Fotoğraf müzelerinde çalışmalarım var. Birçok yerde kütüphane olsun, bilgilerde olsun, birçok yerde fotoğrafla alakalı yaşam üzerine, yani hemen hemen Balıkesir, Türkiye'deki fotoğrafçıların çoğunu Balıkesir deyince beni hemen tanırlar. Çok mutlu bir, güzel bir fotoğraf yaşam dünyam oldu yani. Onun için çok mutluyum. Vallahi şimdi gençlere ne diyorum, ne söyleyeyim? Yaptıkları işi sevsinler bir kere. İşi severek yapsınlar yani. Baştan savma yapmasınlar. Çalışsınlar. Bugün çünkü çok imkanlar var. Teknolojik imkan çok. Fotoğraf çekmek isteyen gençler için fevkalade mükemmel makineler var. Bunlar için yani büyük bir nimettir yani. Biz çok zorluklar çektik fotoğraf dünyamızda o zaman için. Teknoloji imkanlarımızdan azdık. Yani çok zorluklar da var. Makine bulamıyorduk. Film bulamıyorduk. Filmi kara borsadan alıyorduk yani. Film bulamıyorduk. Ama şu bugün bu teknolojik imkanlar işte bu gençlerin ben zaten mutlu oluyorum, memnun oluyorum. Çok güzel fotoğraf çekenler var. Yani beni yalnız sadece düşündüren taraf bu fotoğrafa yapılan manipülasyonlar, renk katmalar, işte oyun üzerinde oynamalar. İşte bunlar olmasa sanki daha iyi. Ben çünkü dedim, tekrar söylüyorum, realistim. Yani gördüğünü çekmeli fotoğrafçı. Gördüğünü yansıtmalı. Onun için kendilerine sağlıklı başarılar diliyorum. Çok imkanlar var. Bu imkanları güzel güzel kullansınlar. Fotoğrafı sevsinler. Fotoğraf müzemizi unutmasınlar. Ve Balıkesir'imizdeki fotoğraf yaşamını daima canlı tutsunlar derim.